Kurallara uymayan, maske takmayan, sosyal mesafeye dikkat etmeyenler kadar virüse, koronavirüsüne yakalanıp ilaçlarını kullanmayanlar da var değerli izleyiciler. Doktorlar şimdi bir yandan virüsle mücadele ederken bir yandan da bu hastalarla uğraşıyorlar.
Burası Tokat Gaziosmanpaşa Üniversitesi Sağlık Araştırma ve Uygulama Hastanesi Koronavirüs Yoğun Bakım Servisi. Canları pahasına yaklaşık bir yıldır görev yapan sağlık çalışanları virüse yakalanıp ilacı reddeden hastalardan şikayetçi.
Yani ilaç kullanmama konusunda bazı hastalarımızda dirençle karşılaşıyoruz. Bu tip hastalar bize daha kötü bir durumda gecikmiş olarak geliyor ve durumları daha ağır bir şekilde karşılaşıyoruz ve tedavisi daha zor e, oluyor.
Korona hastasının ilaç kullanmaması kendi hayatını tehlikeye atması demek. Doktorların işi daha da zorlaşıyor.
Bu hastalıkta en önemli şeylerden birisi hızlı tanı ve tedaviye başlanma. E, ilaçlarla ilgili bazı spekülatif e, haberler ve halk arasında söylentiler e, hastalığın tanısı, teşhisi, tedavisi konusunda bizi zorlamaya başlıyor bazı vakalarda.
Virüs kapan kişi mutlaka kendisine verilen ilaçları kullanmalı.
Tespit edildiğinde, teşhis edildiğinde hastalıkları Sağlık Bakanlığı'nın tarafından önerilen tedavilerin harfi harfine zamanı zamanına kullanılması. Bu hem hastalığın ilerlemesini geciktiriyor ve geç kalınmasını önlüyor. Bu konuda önemli, özellikle dikkat etmelerini rica ediyoruz.
Tokat Gaziosmanpaşa Üniversitesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı Öğretim Üyesi Doçent Doktor Ahmet Cemal Pazarlı, pandemi kurallarına mutlaka uyulması gerektiğini de hatırlattı.
Bazı vakalar ağır seyrediyor. Bu tip hastaların bakımları, tedavisiyle ilgili durumları tabii ki hasta yakınları kendileri şahit olsalar birebir ne kadar uğraştığımızı görseler e, bu kurallara azami uymaya dikkat edecekler. Herkes kendi başına ve kendi ailesinden birisine başına gelince bunu fark ediyor. E, bu yüzden yani herhangi bir şey olmaz, bana bir şey olmaz diye düşünmemek lazım. Azami olarak bütün kurallara uymak lazım. Çünkü